Biz öyle bir çağa denk geldik ki şu an içinde yaşamış olduğumuz bu yirmi birinci yüzyıl, bu modern çağ. Modern çağın en önemli özelliği bütün kırmızı çizgileri silikleştirmesi, bütün sınırları ortadan kaldırması, bütün hassasiyetleri ortadan kaldırmasıdır. Bu çağın en önemli özelliği, en önemli özelliği budur. Köşeli hiçbir düşünceye bu çağda yer yoktur. Yani siz netseniz, kırmızı çizgileriniz varsa, hassasiyetleriniz varsa size yer yoktur bu çağda. Sizi kesinlikle kabul etmezler, ötekileştirirler, terörize ederler. Çünkü bu çağ kapitalizm çağıdır ve sizin bu çağda bir alma robotuna dönüşmeniz için, bir harcama nöbeti, robotuna dönüşmeniz için sizin hiçbir hassasiyetinizin olmaması gerekir. Çünkü örnek veriyorum, alışverişe gittiniz diyelim. Şimdi bu çağ ne çağıdır? Kapitalizm çağıdır. Kapitalizm ne demektir? Tüketim demektir. Tüketim için hiçbir bariyerinizin olmaması lazım. Hiçbir düşüncenizin olmaması lazım. A V M'ye gittiniz diyelim. Yani kapitalizmin mabedine gittiniz. İçeriye girdiniz. Şimdi bir şey elinize attınız. Ya bunun üzerinde şöyle bir arma var. Bu arma kafirlere has bir arma. Ben bu kıyafeti giyemem dediniz. Kapitalizm olmaz diyor. Bu adamdan müşteri olmaz. O helal, bu haram, şu kafirlere benzemek, bu dizin, diz kapağının üstünde duruyor, öteki omuzumu gösteriyor, belki çok dar falan. Böyle müşteri mi olur yani? Sen şimdi bu kadar hassasiyetle bir alışveriş merkezine gittiğin zaman onların istediği gibi bir şey alır mısın? Yok. Şimdi adam reklam yapıyor, örnek veriyorum. Reklamlar ne için vardır değerli kardeşlerim? Reklam yalanda uzmanlaşma sanatıdır. İhtiyacınız olmayan şeyi size ihtiyaçmış gibi göstermek, İhtiyacınız olmayan şeyi size ihtiyaçmış gibi göstermek ve bunu yaparken de sizin bütün fıtri kodlarınızla oynamaktır. Şimdi örnek veriyorum, diş fırçası alacaksınız. Kadın manken tanıtıyor diş fırçasını. Ne alaka? Yani kadın manken ve diş fırçası. Araba alacaksınız. Mesela araba fuarına gidebiliyor musunuz? Gidemiyorsunuz. Niye? Çünkü araba fuarında arabayı kadın bacağıyla tanıtıyorlar. Şimdi ben kadının bacağını mı süreceğim, arabayı mı süreceğim? Yani ben hangisini satın alacağım? Ben arabayı satın alacağım. E niye bana arabayı kadının bacağı üzerinden tanıtıyorsunuz? Daha önce de burada anlatmıştım hatırlarsanız. Ben e, çıktığım zaman diş doktoruna gitmiştim. Bana bir fırça e, tavsiye etmişti. Ben de bir bakayım dedim, bu fırça nedir? Fırçanın bütün reklamlarında bir kadın sesi var. Ve sanki kadın yatak, hocası, yatak odasında kocasıyla konuşuyor. Ya bana fırça satacaksın ya. Bir tane fırça, diş, dişimi fırçalayacağım. Sonra kenara kenara koyacağım. Yani niye bana şuh bir sesle, böyle şehvetli bir sesle sesleniyorsun? Alacağım altı üstü bir tane, alacağım altı üstü bir tane fırça. Bunu niye yapıyorlar? Senin bütün duygu durumunu dumura uğratıyorlar. Senin fıtratında bir şeye yönelmeyi gerektiren ne varsa hepsini sana gösteriyorlar ve bunu alıyorsun. E şimdi bir takvalı bir insan olduğunuzu düşünün.
Reklamı açtınız, bunu gördünüz, kapatacaksınız reklamı. Bu haram diyeceksiniz. Araba fuarına gitmeyeceksiniz, örnek veriyorum. Arabaları kadınlarla pazarlıyorlar. Ben böyle bir fuara gitmem diyeceksiniz. Gittiniz bir gıda ürettiler diyelim. Adam anlatıyor işte gıda şöyle faydalı, işte gıdanın şu özellikleri var, reklam yapıyor. Sen bakıyorsun içinde bir madde var, bu madde helal değil diyorsun veya şüpheli diyorsun. Helal sertifikası yok bunun diyorsun, kenara kenara koyuyorsun. Bu çağda onun için Müslümanları istemiyorlar. Yani o İslam'daki takva hassasiyeti kapitalizmin karşısındaki en büyük kalkan, insanları bu cahiliyeden koruyan en büyük bir koruma olduğu için bu çağda Müslümanları istemiyorlar. Veya Müslümanlara diyorlar ki köşeli düşüncelerinizi bir kenara bırakın. Onlar tabii takva demiyorlar. Köşeli düşüncelerinizi bir kenara bırakın. Kırmızı çizgilerinizi bir kenara bırakın. Ondan sonra gelin siz de bizimle beraber eşit bir şekilde barış içerisinde, selamet içinde yaşayalım. Aslında bizi davet ettikleri şey dininizi bırakın. Peygamberlerin size öğretmiş olduğu o esasları bırakın. Ondan sonra ondan sonra buraya gelin. Şimdi onun için değerli kardeşlerim, bu çağda takva önceki çağlarda olmadığı kadar önem kazandı. Takva olmazsa bu çağın cahiliyesinden korunmamız mümkün değil.